Önceki videolarımızda merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Captive oynayacağız. Roblox'ta arkadaşlar çok güzel bir oyun. Bilmeyenler için arkadaşlar söylüyorum. Captive'de arkadaşlar şimdi bir tane şöyle arkadaşlar bir tane katil olacak. Elinde çekiç olacak. Tabi istediğiniz gibi arkadaşlar çekiç değiştirebiliyorsunuz. Balta falan var. Biz de arkadaşlar mesela şimdi canavar olmadık diyelim, ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan çıkmaya çalışıyoruz. Çıkması çok kolay. Bir de şey var. Biz buradan çıkmak için arkadaşlar bilgisayarları hacklememiz lazım. Tabii hacklemek de birazcık zor. Ama neyse. Şu olmuyor. Niye olmuyor? Bunda oluyor. Mesela arkadaşlar şimdi burada 100 liramız varmış. Şundan bir bakayım. Bakalım ne çıkacak. Açalım bir tane. Evet. Geliyor, geliyor, geliyor ve balta geldi. Evet. Oyunumuza bir de başladık arkadaşlar. Ben Survivor'lardan oldum. Ha, burada arkadaşlar şey mi olduk acaba? Arkadaşlar başladı. Katiller yerden çıkabilir. Yani dikkatli olacağım. Başladık. Oyun bitti mi? Hangi ara oyun bitti? Arkadaşlar bir dakika, daha yeni başladım. Niye hemen oyun bitiyor ya? Of. Hiç böyle bir şey olmaz ama. Neyse. Harita seçmeye gidelim. Harita, harita, harita. Aa, okul dediler. Ben de okul diyeyim. Okul güzeldir. Okul güzeldir. Neyse şuradaki suya girelim. Ama arkadaşlar bu kadar da olmaz ama. Bir suyu da artık arkadaşlar şey yapın ya. Şuna bakın arkadaşlar, donmuş bildiğiniz su. Hemen artık. Koş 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 koş. Evet. Map'imiz okul çıktı. Aşağıda yazıyor. Evet, herkes şu anda geliyor.
Ve ooo, canavar olduk arkadaşlar. Haydi geçmiş olsun, canavar olduk. Ve burada gördüğünüz gibi bir tane adam var. Onu böyle arkadaşlar, onları böyle koymamızı istiyorlar. Bir de şey var. Şimdi elimize bir tane çekiç geçecek. Heh, başladık. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar başladık. Bu arada sonra şarj kablosu alabilir miyim? Sonra şarj kablosu alabilir miyim? Şimdi oyuncuları bulacağız. Nerede olduklarını arayacağız arkadaşlar bu oyunda. Aa, bir tane buldum. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Al bakayım. Heh.
Şarj nereye bağlayacaksın?
Bir dakika. Heh, almışız. Koyalım. Birisi gitti. Şimdi bu arkadaşı kurtarmak için buraya toplanacaklar. Ben de bu yüzden her yeri şöyle gözetliyorum. Bir tane arkadaş şu anda kapsülde. Birazdan başlar. Ah, aha! Dur dur dur. Bu bir tuzak olabilir. Bu tuzaklardan birisi olabilir. Hep böyle oluyor. Neyse ama ben yine de gideyim. Bir dakika.
Yetişmedi.
Bir dakika, bir dakika. Buldum, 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 buldum. Buldum arkadaşlar. Bunlar şimdi... Anam! Kaçın. Al bakayım. Şimdi arkadaşını tekrar kurtarmak için gelecek. Ama kurtaramayacak. Neden? Çünkü hep yanında ben olacağım. <laughs> Kurtaramayacak bu sefer arkadaşını. Ne oldu? Evet. Neredesin şimdi kardeşim? Neredesin? Kapıları şöyle kontrol ediyorum ki beni bulamaz. Şimdi bu arkadaş nerede? Aa, game over oldu. Buradaki arkadaş da öldüğü için ben kazandım kısaca. Ve artı 100 puan aldım. Artı 100 puan aldım arkadaşlar. Şimdi. Yani bu arada arkadaşlar bu videoya lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmak ücretsiz. Yanındaki arkadaşlar kırmızı butona basacaksınız. Bir de yanındaki arkadaşlar zil işaretine basarsanız videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Bir dakika. Daha hızlı bir şekilde arkadaşlar haberdar olabiliyorsunuz. Bunları yapmak istiyorsanız. Ha, bu arada arkadaşlar eskiden çok fazla nedense video çekemiyordum. Neyse. Şimdi bir dakika.
Ekranı şöyle bir dakika düzelteyim. Ekran düzeltiyorum. Tamam. Neyse. Evet, başlamasına son 20 saniye. Hemen biz de hemen map geçelim. Map'leri bulalım. Evet. Mansiyon seçmişler. Ben müze seçeceğim bu sefer. Müzeyi hep merak etmişimdir. Müze nasıl bir yer acaba? Bakalım ne çıkacak. Son 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Evet. Aa, müze seçildi. Ne güzel. İstediğim şey çıktı. Şimdi acaba yine canavar olacak mıyım? Olmam diye düşünüyorum da bakalım iki kere üst üste canavar olur mu? Yok, olmadık. Ah, buldum. Bilgisayar buldum. Bakın bilgisayarın nasıl hacklendiğini de şöyle göstereyim. Çık çık ya. Aa, çok güzelmiş ha bilgisayarın altında da arkadaşlar ışık efekti varmış. Şu yeşil arkadaşlar, o ok çıkınca E'ye basın ki hemen çıksın. Telefondan oynayanlar için de arkadaşlar sadece dokunun ekrana. O yetecek. Ya da yanda bir şeyler, Allah. Şimdi sıçtı. Çok yanlış bir kelime kullandım, özür dilerim. Birazdan buraya gelecek canavar. Eminim. Canavar buralarda. Sesi geldi. Neyse. Bir daha aynı hatayı yapmayacağım. Bir daha aynı hatayı yapmayayım arkadaşlar. Yoksa vallahi arkadaşlar beni öldürür bu. Devam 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 ki devam ki devam ki. Bastım. Çok ama çok dikkatli olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeşile de etrafına bakıyorum ki tutturabileyim. Tutturdum. Birazcık da korkuyorum arkadaşlar. Bir anda arkamızdan böyle yaratık çıkıyor. Korkuyorsunuz. <gasps> Çocuk sakın! Allah seni belanı vermeye arkadaşlar. Birazdan bu çocuk yüzünden. Aa, yapmadı. Çok güzel. Oh, korktum. Tamam, beklendi. <gasps> Canavar orada. Orada bir dakika arkadaşlar, oradaydı, gördünüz mü? Oradaydı. Bakın şuradaydı. Nereye gitti? Kontrol edeceğim. <gasps> Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor arkadaşlar, bir dakika, geliyor, geliyor, geliyor. Beni bulamadı.
Güzel. Ha, iki bilgisayar kalmış. Bir tane bilgisayar en azından. Korktum arkadaşlar bir anda. Böyle bir geliyor canavar. Neyse. Hemen hackleyelim. Güzel yapmış ha arkadaşlar orada klavyeyi. Ben buna bir artı veririm. Ama tuşları yanlış olmuş gibi. Bakın şurada enter tuşu olması lazım. Burada da space. Aa, space yapmış. Tamam, space yaptıysa sorun yok. Ama güzel yapmış. Buna net gerçekten artı veriyorum. Evet, tamamdır. Güzel. Az kaldı. Yani şu anda yarısına geldim diyeyim. Öyle. Şu ninja ne işe yarıyor arkadaşlar? Ben hala onu çözemedim. Ninja nedir anlamadım. Canavarın yerini mi gösteriyor? Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Görünmezlik açmıyor onu biliyorum ama. Görünmezlik arkadaşlar kesinlikle açmaz. Hadi be artık bit ya. Sabahtan beri uğraşıyorum. Gerçekten sabahtan beri uğraşıyorum. Hadi be artık bit. Hadi hadi hadi. Hop şöyle. Tamam, bitti. Neredeyse arkadaşlar bitti ve bitti. Tamamdır. Bir tane bilgisayar kaldı. Onu da hemen arkadaşlar bulup çıkalım buradan. Yoksa canavar bizi yakalayıp bize mahvedecek. Neredesin bilgisayarcık? Seni bulup hacklememiz lazım. Yoksa canavar bizi hackleyecek. Aa, kapılar açıldı. Aa. Aa. Şuradaki kapıya gideceğim arkadaşlar. Şuradakine gideceğim. Şuradakine gideceğim. Bunny ve arkadaşlar Fersumen diye birisi. Allah korktum oğlum. Kapı var mı? Kapı var mı? Yok, kapsül var. Ama buradan var. Güzel. Burada da hayvanlar var. Ah, koş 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 koş. Ne yaşıyor? Açıyorum. Açılıyor hadi. Açılıyor hadi. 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 Kaç kaç. Kaçtım. Son anda geldi. Son anda geldi. Oh, son anda geldi, kaçtım. Son anda geldi. Neyse, oyun bitti. Bir tur daha oynayacağız. Sonra da arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Baya güzel bir video olacağını düşünüyorum. Evet. Hemen harita seçmelere gidelim. Bakalım yeni harita gelmiş mi? School var, müze var, mansiyon var. School'u seçiyorum. Çocuk da mansiyonu seçti. Ben School seçiyorum kardeşim. School olacak. Kesin School. Eminim School. Kesin School. Eminim School. School, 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 School. School, Error verdi. Error verdi. Error verdi. Error verdi. Error verdi ya. Niye error verdim be kardeşim? Error veriyor. Bir dakika, her oyunda mı böyle? Ne oldu? İnternet gitti. Siz buraları lütfen görmeyin. Error verdi arkadaşlar. Ben hemen tekrar şöyle açmaya çalışacağım şunu. Aradığımız sistemi bulamıyoruz. Allah'ım, Roblox, Roblox. Roblox'u nasıl bulamıyorsunuz? Arkadaşlar bulacakları tek şey bir tane Roblox uygulaması. Allah'ım bulsanıza. Ha, ve sonunda buldular. Home Roblox diyor sonunda. Bakabilirsiniz. Allah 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 Allah. Niye error verdiyse artık. Neyse tekrar açıyorum arkadaşlar. Bakalım yine oynayabilecek miyiz? Burada son turumuz olacak, onu da söyleyeyim. Niye ekran böyle oldu? Şöyle de işte ekran da güzel olsun. Evet, açılıyor Captive'imiz. Son turumuzda oynayacağız ve videomuzun sonuna geleceğiz. Oyunun sanırım arkadaşlar yapımcısı böyle bir şey, böyle birisi. Bilmiyorum tam. Evet. Ha, teleporting player. İlkten arkadaşlar canavar, hadi hadi canavar, hadi canavar. Evet arkadaşlar, son videomuzda da canavar olduk. Ne kadar şanslıyız. Evet. İki kişi var, iki bilgisayar var ve bir tane de canavar var. Bu son turumuz olacağı için pek fazla sevinmiyorum. Neyse, başlıyoruz. Geçmiş olsun bunlara şimdiden demek isterdim. Kapsül burada. Bilgisayar yok. Aa, mansiyon seçilmiş. Yani kısaca arkadaşlar ben size çevireyim. Aha, buldum. E yapıyorum. Gel bakalım kızım, gel gel. Ne oldu lan? Kaçamadan öldü. Neyse ben onu şimdi arkadaşlar bir güzel kapsüle sokayım da şöyle kapsül kapsül içsin şu güzelim suyu. Birazdan arkadaşlar arkadaşı da burada olacağı için ben burada bekleyeceğim. Merhaba kardeşim. Bak ya. Koydum. Gel gel.
Hadi. Hayır. Arkadaşlar çok fenalar. En zoru da bu çocuk sanırım. Vallahi yeter. Vallahi yeter arkadaşlar. Canımdan bezdirdi. Gerçekten. Güzel. Yakaladık. Gel şimdi sen. Gel gel. Sen şimdi beni yakaladın ya. Ben şimdi bak seni ne yapıyorum. Şurada bir tane kapsül gördüm. Sen gel gel. Gir bakayım şuraya. Bitti. <laughs> Son turda da arkadaşlar çok kolay oldu. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dakika, kutu açabiliyor muyum? İlk önce onu kontrol edeyim. Puh, puh ya. Açamıyormuşum. Neyse. Ha arkadaşlar size şey göstermeyi unuttum. Bir dakika. Arkadaşlar yeni şeyleri deneyecektik. Yeni bir tane arkadaşlar bana bu geldi. Muz çekiciymiş. Bunu kullanacağım. Tabii eğer yine yaratık olursam. Bunu arkadaşlar ilk önce kullanacağım. Yeni gelen şey işte arkadaşlar. Bu yeni bana. Anam hıçkırık tuttu ya. Hah, laboratuvar. Laboratuvarı severimdir. Laboratuvar, laboratuvar. Laboratuvar da arkadaşlar böyle çok fazla oda olunca yakalanması çok zor. Aa, Oğuz var arkadaşlar. Aa, Türk. Trading. Ne yapıyorlar? Yok yok kardeşim ben istemem. Ben istemem kardeşim. Geliyor. Evet 5, 4, 3, 2, 1 ve arkadaşlar benim istediğim lab yeri geldi. Lab oynayacağız. Haritamız açılıyor. Ben bu arada arkadaşlar hiç labı oynamadım. Bütün her yeri oynadım ama bir tek labı oynamadım sanırım. Öyle hatırlıyorum yani. Tüh. Survival olsaydım ya. Çok güzel olacak. Neyse. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunun olsam bile hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Bilgisayar var mı? Bilgisayar, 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 bilgisayar. Söyleyemedim, bilgisayar var mı? Yok. Orada yok. Yaratık gelmiş. Fark ettim. Kapıyı kapatayım da anlamasın. Open the door diyor. Aha. Burası arkadaşlar laboratuvar olmalı. Kapıyı kapat. <gasps> Çıkış kapısıymış. Tamam tamam tamam. Sadece arkadaşlar. Aha bilgisayar. Şansa bak. Bilgisayar bulduk hemen. Allah seni kahretsin.
Neyse. Ben arkadaşlar bu muz çekicini deneyene kadar arkadaşlar maalesef video bitmeyecek. Size çünkü göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben de hiç kullanmadım. Nasıl bir çekiç? Acaba diğerlerinden daha güçsüz mü? Güçsüzdür diye düşünüyorum. Kesin güçsüz bu arada. Kesin güçsüzdür. Eminim, eminim. Eminim arkadaşlar. %50 ihtimalle arkadaşlar kesin güçsüzdür. Belki aynı güçte de olabilirler. Hiç farklı değişmiyor olabilirler ama şunun dandikliğine bir bakar mısınız arkadaşlar? Bir tane muza saplamışlar arkadaşlar şunu. Tamam tamam. Görmedi, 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 görmedi. Görmedi, tamam tamam, görmedi, görmedi. Eno baba. Hadi lütfen çıkmadan. Bitirdim. Oh, iki bilgisayar kaldı. Az önce buradan geçti arkadaşlar. Buranın deliği var mı? Deliği vardı. Lütfen deliği vardı. Ben kapıdan çıkmak istemiyorum. Allah. Yaratığın ışığı zannettim ya. Burada var mı? Burada arkadaşlar kırılmış. Bütün odaları arkadaşlar geziyorum. Bilgisayar arıyorum. Olursa da hackliyorum. Yukarı çıkacağım. Buldum. Buldum. Aa, birisi arkadaşlar bunu eklemeye çalışmış zaten. Bu da bitti. Geriye kaldı bir bilgisayar. Kaldı arkadaşlar bir tane bilgisayar. Bir tane bilgisayar da ekledik mi buradan kaçabilirim artık. Anam bir anda arkadaşlar. Çocuk sanki hapse girmiş de onu kurtarmamızı istiyor zannettim. Kardeş korktum. Allah senin cezanı vermiyor. Senin cezanı vermiyor çocuk. Ben vallahi buradan böyle kaçarım. Seni bilmem. Seni bilmem kardeşim, ben böyle kaçarım. Bir yerde ses geliyor. Bir şey koktu. Arkadaşlar ofiste bir şey koktu. Allah seni.
Ben buradan arkadaşlar hemen çıkayım. Yoksa başıma çok büyük bela açacağım. Bir tane bilgisayar bulmamız lazım ama onu da bulamıyoruz. Tek bilgisayar kalınca tabii. Böyle oluyor. Anam. Open the door neden dedi ya? Dur dur, burası değil, burası değil. Aynen burası değil. Aha, aha. Arkadaşlar bir tane çocuğu yakaladım. Aha, burada. Ama şimdi arkadaşlar hiç uğraşamayacağım. Ben arkadaşlar hemen buradan gitmek istiyorum. O kadar. <gasps> Bilgisayar buldum. Bilgisayar buldum. Son bilgisayar buldum. Son bilgisayarı buldum. Kimse de hacklemeye başlamamış ha bunu. Ben ilk defa hackleyeceğim. Hop, E'ye bas. Güzel. Hiç arkadaşlar hiçbir şey yapmadan sadece bitireceğim. Şu tuşa basınca ne oluyor? Ha, bilgisayar yönlerini gösteriyor. Göster. Anladım. Çok güzel bir özellikmiş ama 15 Robux. Benim hiç Robux'um olmadığı için arkadaşlar yapamıyorum. Arayarak bulacağız artık. Normal gerçek hayatta olduğu gibi. Ararım bularım. Beleş ekmek cennette olur. Bu bir atasözü değil, ben kendim uydurdum. Hadi be kardeşim ya. Ama uzun sürdü. Hadi be artık bit. Lütfen, lütfen, lütfen. Bitti. Bir tane arkadaşlar çocuk hala orada. Koş, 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 koş. Hadi lütfen. Buraya gelmeden hemen gitmek istiyorum. Son anda arkamdan gelecek. Bir anda ben de uçacağım oraya. Tamam. Aa, ben kaçtım. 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 Net arkadaşlar kaçtım. Thanos Ege SCP'de. Ama burada Yusuf görünüyor. Ben kendi ismimi arkadaşlar önceden değiştirdim. Neyse, bitmedi mi hala? Allah'ım. Çocuk buymuş. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Güzelmiş ha şu anda arkadaşlar, bakın ne halde. Error verdi. Şimdi de error verdi. Allah'ım sen niye hep error veriyorsun? Ha, error ver ha. Arkadaşlar neyse. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki arkadaşlar videoda söz veriyorum çekici kullanacağız. Görüşürüz.